Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün
Neyse bunlar böyle kalsın.
gülme krizi tuttu bir anda. Benim öyle tutuyorum. Ablamla birlikte ve sizinle birlikte kurbağa denge ağacını oynuyoruz.
Kurbağa.
<laughs> Kurbağa.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. İlk başta sen başla.
Sen başla bu sefer.
Ben başlayayım. Bir. Bu arada arkadaşlar biz sıkılmayalım diye yemek yiyeceğiz. Bu arada biz yemek yerken konuşmayı pek sevmiyoruz.
One. Sen de. Two. Üç. Tövbe estağfurullah.
Tamam, ondan bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar deviren -1 puan.
Ne? Ne dedi?
Deviren -1 puan dedim.
Puan mı var bunda? Puan yok ya.
Ben koydum.
Tamam.
Ben de mi? 2. Kaldı. Bu arada
Susadım.
ben de susadım.
Kapatsana bir videoyu. Durdur videoyu da su alıp geleyim.
<laughs> 2 dakika mola veriyoruz. Evet, sularımızı aldık. Benim bardağımın güzelliğine bakar mısınız?
Benim bardağım.
Aman güzel, yavaş yürü.
Evet, devam edelim. Kimde kaldık? Comuş.
<laughs> Sus.
Sende kaldık.
Ben yaptım ya.
Yaptın mı? Tamam, bende kalmışız. Kapıyı kapat.
<laughs> Kardeşim demin önce ba dedi. Ben pas. <laughs>
Pas.
2 ya. Sen dik durmuyorsun.
<laughs> Dik durmadığın için seni seçiyorum.
Çak. Sen de. 1.
Bir. Camış. Bir.
Şu sözcüğü kullanması çok güzel olacak. Camış.
Oha.
Bir.
Hadi.
Şey yaptım bir kere kullanmadım. <laughs>
İki.
İki.
Tamam, çok güzel bir şans. Sen de.
Şimdi kaldı. Bulut musun? Pas. Arkadaşlar bu arada bir iki dakika durduruyoruz. Yoğurdumuz bitti.
Dur bir bitsin öyle.
Ha tamam.
Biraz daha var.
Ne oldu?
Desen yapmışlar da garibime gitti.
Bir koydu. İkiyi koydu. Üçü de koydu. Bu kalp size girsin. Zar. Bir.
Ya niye hep bir veya iki geliyor?
Harbiden ya.
Max kaç?
Üç.
3.
Tamam. Ablam nasıl bir şeyse şey de yemiş. Bir geldi.
Ay. Bir.
Sana bir geliyor. Bir.
Allah Allah.
3.
3. Buna ya 1 ya 3 geliyor.
Zarı da koyacağım. Allahu Ekber.
Ben sana dedim koydum. Evet.
Şu an durum birazcık kötü.
3. Ben sana dedim buna koy diye.
Zar. Bakalım ne gelecek. 3.
Her zamanki gibi. Sen tehlikeli yerlere koyuyorsun.
Severiz. Bağcılar çocuğu değil.
<laughs>
<laughs>
2. 1. 2. 2. Ay 3. 1. 2.
Senin işin biraz kolay oldu ya.
1.
Kıza ne oluyor ya bugün?
Hep birden yana şansın. 1. Önün varken niye benim önüme dalıyorsun kardeş? 2.
Zümra uyumamış galiba.
Uyumadım. Pas.
İlk defa geldi bu arada.
Bana 2 defa. Allah'ım.
Ya saç var, al onu.
Saç denge yap. Öptüm o kadar ya.
2.
Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane taş kaldı.
Evet.
Uçtu senin. Yo. Yalnız burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Birkaç tanesi yedek ya.
Ha. Zarf.
Ya ne güzel oynayacaktık ya.
Of ya. Neyse tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Video bitti.
Bitti.
İyi akşamlar. Şimdi belki sabah izleyecek. Bay bay.
Bay bay. İyi akşamlar, iyi sabahlar, günaydın, tünaydın. Görüşürüz.